Arkadaşlar durun. Şimdi kardeşimle maça gidiyorum. Oğlum bu ne lan? Geliyor mu? Oğlum geliyor mu lan velet?
Geliyorum.
Ya her dört veletle de maç oynuyoruz. <laughs> Oğlum gel lan. Lan. Bana verirsen veleti. Gelsene. Ay, video çekiyorum. Top benden başlıyor. Evet orada zaten.
Oğlum sen böyle nasıl çekiyorsun?
Tamam dur. Video çekeceğiz. Dur lan başlıyoruz.
Bir iki üç arkadaşlar selamünaleyküm.
Lan tamam hadi. Başladık. Ananı. Bu çok güzel bir çalım. Evet ağlıyor. <laughs>
Atıyor batıyor.
Ananı. Arkadaşlar dışarıya attı. Rabona.
Hayvan gibi topu sektiriyor.
Ananı. <laughs> Tableti kıracak salak.
Abi tabletle olmaz ya. Bak bence tableti bir yere koyalım. O bizi çeksin.
Nereye?
Dur ben
Şuraya. Şu tut. Tablet tutma şeyi nerede? Telefon tutma şeyi.
He, benim tablet tutma şeyim.
Dur buradaymış.
O değil. Benim tablet.
Tamam. Bu olsun bu olsun.
Arkadaşlar şu anda bok gibi bir video.
Oğlum ya. Ya dur oğlum.
Abi benim tablet tutma.
Tutuyor mu? Ya şu yerde yapsak.
Onun yerde de sadece ayaklarımız
Boş ver oğlum.
Sıkma sıkma boy sıkma boy. Hadi oynayalım.
Ya tamam oğlum hadi oynayalım. Çalımı yedik.
Aa, aa.
Oğlum bu.
Adam iyice kullanıyor. Dur aşağı şimdi yanın.
Oğlum bu çocuk mal mı ya? Ay beni. Gel gel. Ananı. Neyse oğlum lan Mehmet. Lan dur.
Ay.
Bunu başka bir yere çekek.
Niye? Makat dunguru.
Ya tamam sayılmıyor dur. 2-2 diyorum.
Makat
Şöyle çekelim.
Arkadaşlar şu anda ben de YouTuber'ım da onlara abone falan olun. Yoksa sizi yerim.
Hadi 0-0'dan başlıyor.
Lan! Gol!
Hayır. Lan tablete basma.
Makat dunguru. Game.
Ya oğlum burada da, ya oğlum burada da gözükmüyor ki. Burada gözükür ya.
Orada da gözüküyorsa oha.
Gözükmüyor.
Ne oldu?
Gel şöyle koyak. Beni görsünler sadece.
Bence bak şu kapıyı şöyle sıkıştırıyor. Merhaba.
Hadi oğlum başlayak ya.
Tamam.
0-0'dan başlıyor yine.
Tamam.
Oğlum. Arkadaşlar çalımları.
Gol.
Arkadaşlar çalımları görseniz var ya ben bunu tokatlayacağım. Gel gel gel. Vallahi bu çocuk. Salak bacağını kırdı. Hadi gol atayım madem ya. Lan! Lan girmedi. Gol! El. El.
Elimi çarpıyor.
Burada elime çarptı. Gel penaltı. Ben kullanıyorum. Hayır kanki penaltı kullanıyorum.
Yuh.
Arkadaşlar. Lan tableti ezme bak. O 95 milyonluk para. Arkadaşlar bu veledi de yeniyor. Lan! Lan 2, 3 tane velet sana çarptım. Senden bile bu kadar zor oynayanlar yok ama. Bir tanesi kız, bir tanesi erkek. Oğlum durun da. Başlamam. <laughs> Boş kaleye kaçırdı. Gel gel. Ne yapıyorsun?
Uy!
Oğlum bu bizi nasıl çekecek? Şöyle koysam.
Bence de öyle koyalım. Aa bak.
Tamam oğlum. Oğlum böyle. Oğlum böyle de yukarısı gözüküyor sanki. Gol. Arkadaşlar ben baba pro.
Ben oğlum video çekeceğim. Geldi ben. Geldi bilgisayarda.
Ya gel oğlum.
Oğlum ben
Ya onun şarjı azdır. Gel.
oğlum ben
Tamam ben de seni çekeyim madem. Geç lan.
aç. Ne?
Ne çekeceğim oğlum?
Tamam. Tamam hadi çek ya. Bir tane şarkı açacağım.
Açma oğlum ya, ben açarım ama.
Ben açacağım ki.
Oğlum bak birlikte.
Lan.
Oğlum ben tabletten video çekeyim bilgisayar oynayarak. Sen de şey yapsana. Bilgisayardan video çek nasıl olur?
Oğlum.
Beyin bedava.
Abi ne, olmuyor, açılmıyor lan.
Mal olduğun için olabilir mi?
Sen açmayı biliyor musun? Aç lan. Kolaysa aç.
Buraya bas.
Arkadaşlar bu bence açmayı bilmiyor.
Ya açılmıyor ki bu. Bozmuşsun am. Bozmuş bu. Vurma oğlum, kırılır.
Kırılsın. Aa amına koymuşlar.
Ha, sus velet.
Neyse ben de buradan çekelim lan.
Arkadaşlar öyle bir terledim ki. Ben bu çocuğun da annesiniz. Tamam.
Arkadaşlar bende disco var.
Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Ne yapalım? Lan sen de bir sus velet.
Oğlum video çekeceğiz herhalde.
Çekme.
Lan 40 dakika mı olmuş buradan?
Ne?
9 mu?
Oğlum yanıyorum. Yanıyorum. Cayır gibi. Cayır.
Ay ananı. Oğlum ben çok mu kilo aldım?
Abi şarkı açsana ya.
Açayım mı?
Evet. Ben de şarkı açayım mı?
Dur oğlum ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardan unutmayın. Şaka şaka.
Aa, arkadaşlar aşırı terledim.
Gel oğlum maça devam işte ya.
Görevliler
Oğlum maçta devam. Maça devam oğlum, maça devam. Maça devam aga.
Abi selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.